Merhaba efendim, hoş geldiniz. Bugün ilk defa Mokita Sosyal'de bir içerikle karşınızdayım. Normalde kendi kanalımda ya da Edebiyat Otopsisi'nde içerik yapıyordum ama Cenker'le görüştük ve dedim ki artık ben de burada Mokita Sosyal'de bir içerik yapayım ve söyleşi serisine başlamak istedim. Kendisi de sağ olsun beni kırmadı. Ve ilk konuğum da çok sevdiğim, çok kıymetli bir abim Murat Kaya Beşiroğlu. Kendisi çok özel bir insan, çok kıymetli bir bilim kurgu yazarı. Abi nasılsın? Öncelikle iyi misin?
İyiyim Emre, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür, çok iyiyim. Seni gördüm, daha aldım. Epeydir görüşemiyorduk, iyi oldu. Öncelikle Mokita izleyicisi için kendinden kısaca bahsedebilir misin rica etsem?
71 doğumluyum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Endüstri mühendisliği ve felsefe lisans eğitimi aldım. İş Bankası'nda çalıştım uzman ve yönetici olarak. 4 sene önce emekli oldum. Çalışma hayatımda ağırlıklı olarak pazarlama ama analitik tarafta makine öğrenmesi ve benzeri işlerle, veri analitiği ve benzeri işlerle uğraştım. Bilim kurguya, bilime, felsefeye merakım var. Yayınlanmış 8 bilim kurgu kitabım var. Böyle, bu kadar diyelim, çok da uzatmayalım.
Bilim kurguyla temasını da çok kısa dinlemek isterim. Çünkü gerçekten parlak fikirli kitapların var. Onlardan da çok kısa bir iki tanesini en azından bir bahsedebilirsen hani oradan bir devam ederiz, olur mu?
Bir kere ben hani edebiyata bir merakım var. 20'li yaşlardan itibaren hani ben de yazar olacağım falan gibi hayallerim vardı. Ama böyle bir bilim kurgu öyküsü yazdım. Bir yarışmaya gönderdim. Baktım oradan hayatımda yazdığım ilk bilim kurgu öyküsünde Türkiye Bilişim Derneği'nin ödülünü aldım. Üçüncülük ödülü aldım. O beni teşvik etti. Zaten benim kafam da bilimsel bir kafa. Ben bilim kurgu yazayım diye karar verdim. Böyle hani 35 yaşımdan sonra diyelim o tarafa yöneldim. Yani o sırada da ben söylediğim gibi böyle veri analitiği, makine öğrenmesi, işte zamanla şimdi ona artık yapay zeka da deniyor. Bu işlerle uğraşırken yıllar içinde de böyle yani teknolojinin gittiği yeri de görüyordum. Resmen biz orada çalışırken böyle bir tür pazarlama müdürünün aldığı kararları alan bir şey yıllar içinde böyle yani 10-15 yıl içinde bir sistem kurduk falan. Yani o işin pratiği üzerinden ya bu iş nereye gidiyor, ya bu yapay zeka işi nereye gidiyor falan diye şey yaptım. O sırada da 2010'larda bu derin yapay sinir ağları falan gündeme geldi. Yani yapay zekanın yapabildiği şeyler ortaya çıktı. İşte mesela çeviri, mesela navigasyon uygulamaları ve benzeri. Öyle olunca ama hani bunun bir taraftan da bir felsefi tarafı, yani bu insan olmanın anlamıyla bunun ilişkisi, yapay zekanın ilişkisi falan gibi şeyler. Sonra ilk romanımın ismi Ogox. 2016 yılında yazdım. Orada da yani şöyle bir fikir. Şunu düşünüyordum ben o zaman. Bugün de aynısını düşünüyorum. Ya bunlar şimdi yapay zeka yükseliyor ve o gidişatta gördüğüm için yani yükseliyor. Bu çok daha iyi bir yere gelecek ve bir aşamada insanın iş günü, iş gücü, insan iş gücü, bizlerin emeğimiz değersiz hale gelecek.
Bunun da yaratacağı siyasi problemler ortaya çıkacak. Yani böyle bir dünyada o zaman muhtemelen böyle faşizan baskılar olacak bu yapay zeka ajanları üzerine. Çünkü insanlar da kendini korumak isteyecek filan. Yani buradan bunlar, yani bu yapay zeka bir gün hak talep etmeye başlarsa bunun ne gibi sonuçları olur? Yani bu fikir beni çok etkiledi. Bunun üzerine de ilk romanım Ogox'u buna bağlantılı yazdım. Onun dışında işte Aşk Algoritması diye bir kitap yazdım.
Tam onu soracaktım. Onu kısaca bir anlatabilir misin?
Mesela
O kitaba bayılırım ben bu arada.
evet, o zaman sen anlat yani. <laughs>
O zaman şöyle, ya ben anlatayım, konusundan kısaca bahsedeyim ama o yazarından daha çok görüş almamız lazım.
Sevinirim. <laughs> Ya çok uzun zaman geçti üzerinden, evet.
Şimdi şu. Aşk algoritması mantığı kısaca anlatayım. Aslında uygulama, bu dating uygulamalarının mantığını alıp aslında çok daha geliştirip bilim kurgusal bir hale getirmiş. Verilerin aslında nasıl işlendiğine ya da ilişkilerin aslında ne kadar metallaştığına dair bir okuma sunuyor diyeyim. Çünkü ben çok spoiler vermek istemiyorum bu konuda içeriğine dair. Ama benim orada hoşuma şu gitti. Şimdi bunu zaten videonun devamında da bahsedeceğiz, özellikle aşk algoritması üzerinde. Şimdi zaten algoritmalar bizim hayatımızı çok geliştiriyor. Çok daha doğrusu geliştiriyor demeyeyim de etkiliyor. Algoritmalar matematik. Şimdi YouTube'da mesela videodayız. Algoritma bizim ne kadar izleneceğimizi belirleyecek. Şimdi bunun aşk gibi temel bir güdü ya da aşkı dahil üremedir vesaireye kadar dokunan bir noktaya bilim kurgusal bir edayla işte üslupla giriyor olması, tabi detayını sen anlatırsın ama çok acayip bir fikir ve çok hatta Black Mirror'ın da öyle bir bölüm var biliyorsun. Sonradan senin kitaptan çok sonra öyle bir şey yaptılar. Çok yani parlak fikir. Onun için özellikle aşk algoritmasını sormak istedim. Ondan da sana top atmış olayım.
Şu benim aklımı kurcalar. Ya kim kimi niye beğenir? Bu eşleşmeler olur ya.
Aynen öyle.
Hani zıttını mı beğenirsin, sana benzeyeni mi beğenirsin, işte fiziksel olarak cazip bulduğunu mu beğenirsin falan. Yani bunu da hani bir algoritmayla gerçekten birileri birilerini beğeniyorsa bir algoritmayla bunu bir ölçüye kadar şey yapabilirsin. Bunun üzerinden bir şey hikayesi, startup hikayesi yani. Bir genç insan var, bir startup kuruyor. Fikir de bu işte. Hani bir böyle ruh eşini bulan bir uygulama gibi. Böyle biraz da esprili falan bir şey olsun istedim. Biraz çok böyle aşırı ciddi çatık kaşlı bir şey değildi. Öyle bir şey oldu. Hani öyle bir fikir var. Rüya Sanatçısı da öyle bir fikir romanı. O da rüyalarını sanata dönüştüren birisi. O da öyle bir fikir üzerinden çıktı. Yani biz Bir şey görmüştüm, haber görmüştüm. Rüyada görülen şeyi böyle kapataslak görselini çıkarabiliyorlar. Beynin işte beyin dalgalarını okuyarak falan. Ondan sonra onun üzerinden yani bu daha gelişse, rüyaları okuyabilseler ki bazılarının rüyaları ilginç olacaktır muhtemelen. İşte buradan bir rüya sanatı doğsa, rüya sanatçısı olsa falan gibi. Onun üzerine de öyle bir fikir üzerinden Rüya Sanatçısı romanını yazmıştım. Böyle yani hani genel olarak yapay zekaya dair çok şey yazdım. Yani bu arada öykü kitaplarım da var. Yani daha çok da öykü yazmak daha çok işime geliyor.
Hı.
Çünkü biraz tez canlı bir insanım. Roman uzun sürüyor filan. Biraz öyküyü hani şöyle bir hafta, iki hafta odaklandığın zaman şey yapabiliyorsun, kotarabiliyorsun. Böyle. Yani yapay zekanın ruhsallığı diyelim, yapay zekanın bilinci diyelim. Hani ilgimi çeken bir konu. İşin felsefi boyutuyla onu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. O halde şöyle açalım konuyu. Şimdi Murat Kaya Beşiroğlu artık izleyicimizin zihninde bir yer oturmuştur. Bir profil oluşturmuştur en azından. Bu kısım ilk kısım. İkinci kısımda şunu yapalım istiyorum. Şimdi bilim kurguyu ne yazık ki halen hayattan kopuk, yabancılaşan ve kaçış türü olarak edebiyatta konumlandıran bir büyük bir kesim var ve bu sadece edebiyatın içinde değil, genel anlamda bütün disiplinler için böyle bir değerlendirme mümkün ne yazık ki. Ancak mesela şimdi ChatGPT kullanıyoruz malum. İşte onun dışında birçok yazılım var, birçok yapay zeka diye tahmin Sora'dır, şudur budur. Şunu sormak istiyorum. Sen bir bilim kurgu yazarı olarak günlük hayatın bu yapay zeka ile entegre biçimde ilerlemesiyle ilgili ne düşünüyorsun? İşte mesela yapay zeka düşünebilir mi? Yapay zeka hissedebilir miden başlayıp nasıl hissedebilir? Mesela bir yapay zeka Sokrates gibi, Descartes gibi düşünebilir mi? Bunlar gibi, bu isimler gibi analiz yapabilir mi mesela senin gözünde? Ya bir bilim kurgu perspektifinde tabii.
Yani şu anda yapılanlara baktığımız zaman gayet de düşünebildiğini görüyoruz. Hani yine pratikten bir şey söyleyeyim. Şimdi ben bir taraftan da böyle finansla ilgiliyim. Belli analitik modeller, ilişkisel modeller yani desenleri bulmaya çalışıyorum finans piyasalarında falan. Bunun için de veri analizi yapılması gerekiyor. Kod yazılması, işte bir ilişkilerin bulunması, bununla ilgili görselleştirmelerin yapılması, grafikler üzerinden ilişkileri görmek için falan. Şimdi bununla ilgili de ChatGPT'den istiyorum. Yani bu benim oradan istediğim iş deneyimi benim bankada ben yöneticiydim. Orada çok değerli arkadaşlarla çalıştım. Onlardan iş isterdim.
Hı hı.
Yani Çok benzer özellikler. Yani ne boyutuyla bu? İşlevsellik boyutuyla. Tabii ki bir insanın dünyası zengindir. İnsanın dünyası sadece çalışma hayatıyla falan bağlantılı bir dünya değil. Ama iş oralara kadar gelmiş belli domainlerde, belli alanlarda. Yani çok bu teknoloji çok iyi bir noktaya gelmiş. Düşünüyor mu? Düşünüyormuş gibi yapıyor. Düşünüyormuş gibi davranıyor. Ama şöyle bir problem var. Biz acaba o düşünme tırnak içinde neyse, biz de yani veya bilinçli olma tırnak içinde neyse, biz de buna sahip miyiz?
Hı hı.
Ya da biz de belki düşünüyormuş gibi yapıyoruz. Belki bilinçliymişiz gibi yapıyoruz filan.
Evet.
Yani öyle olduğu için tabii yani şey üzerinden belki bakmak lazım. Yani biraz sonuç üzerinden gidersek, hani psikolojide davranışçılık vardır ya, hani çıktılar üzerinden bakacak olursak bayağı insanı ikame edecek bir noktaya doğru şey geliyor. Yapay zeka geliyor. Daha da şey olacak tabii ki. Daha da ilerleyecek. Ray Kurzweil'ın bir şeyi vardır. Bir öngörüleri vardır. Ünlüdür zaten, bilen biliyordur. Ray Kurzweil bir fütürist. Ta 2001 yılında bir makale yazmıştı. İngilizce ismi The Law of Accelerating Returns. Türkçe ismi Hızlanan Geri Dönüşler Yasası. Söylediği şey şu, diyor ki tarih boyunca, tarih ilerledikçe teknoloji gelişiyor. Teknoloji geliştikçe, her yeni teknoloji diğerine eklendikçe 1 artı 1 2 etmiyor, 3 ediyor. Yani sinerji ortaya çıkıyor. Yıllar içinde teknolojiler birikiyor. Bunlara her yenileri eklendikçe bu sefer yeni eklenenler sinerji yarattığı için tarihin tekerlekleri hızlanıyor. Ne açıdan? Gelişme açısından. Hani bilgi teknolojileri burada en önde görünüyor tabii ki şu anda. Hani bunu da yapay zekaya uygulayacak olursak buradaki gelişim de böyle lineer bir gelişim değil. Hızlanarak devam eden bir gelişim. Yani mesela biz böyle 2010'larda falan çok heyecanlandık. Yani ben en azından heyecanlandım bu işle ilgili birisi olarak.
Sonra böyle hani 3-5 sene sanki çok çarpıcı değişiklikler olmuyordu. Yani bu işlerde, bu yapay zeka işlerinde. Şimdi bakıyoruz, ben yapay zekayı analiz yaptırıyorum diyorum ya. Bu sene başında o kodları ben ya yine yapay zekaya yazdırıyordum çünkü daha pratik kodu ona yazdırmak. Yani şimdi artık ve kendim kodu test ediyordum. Şimdi hem daha doğru yapıyor hem kendisi test ediyor falan. Yani 6 ay gibi bir sürede çok hızlı bir gelişim oldu. Çıkan yeni modellerin hızı da artıyor falan. Hani işin öyle bir boyutu da var. Bir tarafıyla da bunun IQ'su diyelim ki, bunun IQ'sunu yükseltmek için de gereken enerji, veri, sunucu da artıyor. Yani ben işte 100 sunucuyu koyduğum zaman diyelim ki 100 IQ oluyorsa bunu 101 IQ yapmak için 150 sunucu koymak gerekiyor. Böyle kabaca söyleyeyim. Yani çok fazla kaynak eklemek gerekiyor. Daha akıllı hale getirebilmek için. O da işin başka bir yönü. Ama bu iş artık yapay zeka işi şu anda Nvidia dünyanın en değerli şirketi. 4 trilyon dolar değeri oldu. Çok büyük paralar döndüğü için bu yatırımlar da yapılıyor. Amerika ile Çin arasında çok büyük bir rekabet var filan. Bu da işin daha işte sosyoekonomik boyutu, jeopolitik boyutu. Hani bu yapay zeka üzerinden de çok büyük bir rekabet var. Çünkü şöyle düşünüyorlar. Kim önce yaparsa avantajı ele geçirecek. Hani şey gibi, atom bombasını yapma yarışı gibi. Hani Amerika'nın da bir tecrübesi var. Bir yarış yaptılar, önce biz yaptık falan. Hani böyle bir tarafı da var konunun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yanıt oldu bu arada. Çok sağ ol. O halde şunu da sorayım öyle e, yavaş yavaş kapanışı şöyle geçelim. Çünkü aslında çok önemli şeyler söyledin. Bunlardan başka videolara da çıkabilir bu arada. Şimdi bilim kurgu çok dediğim gibi biliyorsun sen de çok duyuyorsundur. Bilim kurgu ne ya <laughs> falan hani o şeyi alaycı tavrı. Hatta Müfit Özdeş'in anası vardır ya estağfurullah demişler ona. <laughs> Şimdi bu kadar aslında hayatın içindeyken bu bilim kurgusal özneler ya da temalar sence neden böyle bir algı var? Neden yıkılamıyor? Yani bunu biraz da hani insan yani sonuçta felsefe okudun. Hani insanları da az çok gözlemledin hayatın boyunca. Yani buna dair algıyı nasıl değiştirebiliriz? Bilim kurgu bu bağlamda eksik mi? İnsanlarda mı bir sence değişmesi gereken bir şey var?
Ya hani onun şeyini biz Bu çuvaldızı bu konuda kendimize batırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bir sanat eserini var etmek çok zor bir şey. Yani bunun bir triği olması lazım. İşte Gırgır dergisi vardı eskiden benim çocukluğumda. Şimdi orada bir şey vardı. Mesela cinsellik çok kullanılırdı falan. Yani bir bu okurun ilgisini çekecek, ona dokunacak bir şey. Yerellik önemli mesela. Hani mesela biz bilim kurguyu yapıyoruz batıdan aldığımız için bunun yani yerel tadını işin içine belki katmamız gerekiyor. Yani bizim bir şekilde bunu okuru cezbetmemiz gerekiyor. Yani eğer cezbedebilirsek okurlar diye düşünüyorum ama bir tarafıyla da yani okur bilim kurgu öyküsü, bilim kurgu romanı okumuyor da diğerlerini çok mu okuyor? Hani yani bence bir de şey işin şey tarafı da önemli. Yani maddi tarafı.
Evet.
Şu anda edebiyat aslında ne yazık ki biraz müzelik bir şey haline geldi. Yani 19. yüzyılın sanatı edebiyat. Hala çok güzel tabii ki, bir çok güzel yazılmış bir metni okumanın tadı ondan anlayan açısından hiçbir şeyle değişilmeyecek bir tattır. Edebiyatın kendi dünyası var falan ama işte görsel sanatlar biraz öne çıkıyor. İnsanların zamanları sınırlı falan. Bir rekabet de var yani. Bütün bu içeriklerle ilgili. Bilim kurgu tarafında yani bir de şöyle oldu yani artık insanların hayatı da bizlerin hayatı da bilim kurgu oldu. Yani ben bu chatbotlarla muhabbetleri falan yazıyordum yani 10 sene önce. Şu anda yazsam bir şeyi yok. Bir orijinalliği yok. Çünkü insanların hayatları bu oldu. Yani bilgi teknolojileri çok hızlı gelişti. Diğer alanlar o kadar değil yani. Uzay falan o kadar hızlı gelişmedi de. Bu bilgi teknolojisi tarafı çok hızlı gelişti. Hani velhasılı kelam orada bizler bilim kurgu üretenler bir formül bulmamız gerekiyor. Yani bulabilirsek belki daha ileriye götürürüz. Hani özel olarak ben doğrusu bilim kurguya yönelik bir şey, özel bir antipati veya küçümseme şey yapmadım. Sadece hani insanlar ben bununla niye ilgileneyim hani meraklısı ilgilenir. Şu gelir tabii. Ya Türkler yazabilir mi falan. Bu da tabii saçma bir muhabbet yani. Şimdi Şöyle tabii ki şunu da düşünüyorum. Belli klasikler var, klasik yazarlar var. Batı'dan çıkmış. İsimlerini hepimiz biliyoruz. Şimdi bunlarla boy ölçüşebilecek diyelim. Türkiye'de bir yazar belki şu anda yok ama yani şeyde de yok. Batı'da da yok. Yani o dönem olmuş. Bir de bu böyle bir çeşitli birkaç kuşak devam etmiş bu iş. Oradan bir takım çok parlak insanlar çıkmış. Onların yazdıkları güzel. Böyle yani hani sonuçta bizim uğraşıp bu işi çözmemiz gerekiyor yani. Benim değerlendirmem böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Ya ben onu Sinan Canan Hoca ile konuştuğum zaman mitoloji gibi kadim anlatılara daha fazla girilmesi gerektiğini söylemişti bilim kurgu yazarlarının. Onun yorumu bu şekildeydi mesela. Bir de şu konuda çok önemli bir şey söyledin. Önemli bir done. Mesela Dostoyevskiler, Tolstoylar sen de okumuşsundur muhakkak. Şimdi böyle bakınca insanlar şey diyor yani ya işte bak Rus edebiyatı ne güzel ama halbuki bugün o kadar büyük Rus kalemler var mı mesela Rus edebiyatında? Yok. Hani o noktada senin dediğin bana da bir aslında bir bakış açısı, perspektif kattı. Ya da işte örnek veriyorum Amerikan edebiyatında bir Faulkner yok mesela şimdi. Bir Jack London yok. Doğru, evet, bu bende de bir aydınlanma oluşturdu.
Yani şöyle oldu. Ne yazık ki şimdi parlak zihinler daha yüksek gelir sağlayan işlere yöneliyorlar. Yani yine bir dönem 90'larda falan sinema mesela öyle bir alandı. E, yani işin şey tarafı da var yani. Hani bir kitap yazıp para kazanma falan. Yani iş her şeyde para değil ama hayatında gerçekleri var yani. Çocuklar okuyacak, öyle olacak, böyle olacak falan. İşte o en parlakların, en parlak zihinler edebiyata, bilim kurgu edebiyatına nasıl yönlendirilebilir falan. Yani
Güzel. O halde şöyle yapalım. Şimdilik bu videoyu tabii ki burada sonlandırıyoruz ama Murat abiden bir söz rica edeyim. Bu konuyu seninle ayrı bir videoda konuşalım, olur mu? Senin de için uygunsa.
olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Murat abi, senin eklemek istediğin bir şey varsa onu da son olarak alalım.
Dinleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir suç sürçülisan ettiysek affola.
Sağ ol.
Böyle durumlar.
Çok sağ olasın. Ben kırmadığın için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Teşekkürler. Ben sana da teşekkür ederim.
Ne demek abi, her zaman. Yabancı değiliz biliyorsun, biz bizeyiz zaten. Yeniden size çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için.
Evet.
Haftaya dediğim gibi bunu tabii haftaya dediğim biz bu arada kayıt alacağız ama ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Sonraki konuğumuz Selim abi olacak. Selim Erdoğan, onunla yeni çıkan kitabı Beyaz Suikast'ı konuşacağız. Sonraki süreçte yine Murat abiyle biz zaten diyalogdayız. Yorumlarda görüşelim, bu konuları istişare edelim. Eğer sizin de arzu ettiğiniz konu olursa Murat abiden rica edelim. Yine şey yaparız. Bu konularda konuşuruz, sohbet ederiz. Kaydımızı yaparız. Dediğim gibi çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Mokita'da kalın, edebiyatta kalın. Hoşça kalın efendim.